Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzun konusu Asus N beş yüz elli J bir model bilgisayar geldi bana. Bir arkadaşımızın Karşıyaka'dan getirdi bunu. Bu cihazın e, ısınma sorunu varmış. Aşırı ısınıyormuş. Cihazımızda iki adet fan mevcut. Buradan zaten dışarıdan baktığım zaman gayet kirli olduğu gözüküyor. Aynı zamanda termal macununu yenileyeceğiz ve Windows'un yükle, yükleyip yarın bunu teslim edeceğiz. Ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu cihaz nasıl açılır? Öncelikle onunla başlayalım. Daha sonra fanları nasıl sökülür, temizlenir ve e, termal macun nasıl değiştirilir? Şimdi öncelikle şöyle vidalarına bir bakalım. Nasıl bir vida kullanılmış. Yıldız vida değil. Genelde yüzde doksan yıldız oluyor. Bunda altıgen vida kullanılmış arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Asus N beş yüz elli J model bir bilgisayar bu. Şuradan takımımızın içerisinden ona uygun bir uç bulacağız. Altıgen bir uç bulacağız ve şu olabilir. Deneyelim bir. Evet. Evet. Bir tane buldum. Koyalım kenara. Bir adet de şöyle e, spatula olabilir. İnce tornavida olabilir. Plastik spatula da olabilir. Çizilmemesi açısından plastik spatula da kullanabilirsiniz. Daha sonra mıknatıs kullanıyorum bildiğiniz gibi. Vidalar kaybolmasın diye ben genelde mıknatısa vidaları bırakıyorum. Şöyle söküm işiyle başlayalım. Evet, son vidasını aldıktan sonra şöyle spatulamızla bilgisayarımızın arka kısmından herhangi bir yerinden cihazımızın kapağını açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tahmin ettiğim gibi aşırı kirli. Bayağı alındı alınalı. Bu cihaz hiç temizlenmemiş çünkü. Arkadaşımız açıp temizlememiş. Şimdi iki adet fan var cihazımızda. Bu kapağı yıkayabiliriz. Bunu banyoda yıkayıp kuruyup getirip böyle takmayı düşünüyorum. Hava ile de temizleyebilirsiniz. Bir fırça yardımıyla da temizlenebilir bu. Ama bu yıkanabilir de, sorun olmaz. Özellikle fanları sökeceğiz. Fanları sökerken tabi işlemcimizi de, e, işlemci e, ve ekran kartı çipinin üzerindeki e, termal macunları da yenileyeceğiz. Şimdi fanlardan başlayalım. Evet. Şimdi nerede vidalar var onlara bakalım.
Başka da başka da başka da. Ve fanlarımızı çıkardık. Termal macunu da iyice gitmiş, hiç kalmamış, kurumuş. Şimdi güzel bir şekilde temizliğini yapacağız. Bu fanları normalde e, arkadaşlar ben kendi bilgisayarım olduğu zaman ben su ile yıkıyorum bunları. Bu başkasına ait olduğu zaman ben pek suyla yıkamak istemiyorum. Hava ile dışarıda yapacağım ben bunu. İçeride yap yapılmaz bu. Çok gürültü ister. Ee, bir de içeriği batırırız. Hanımdan fırça yemek de var bu işin içinde. Fanları sökelim arkadaşlar. Fanlara ulaşabilmek için. Şöyle bir kenara koyalım. Gördüğünüz üzere fanımız çıktı. Gerçekten çok kirliymiş. Buradaki baca komple tıkanmış. Bunu da çıkaralım. Evet, iki fanın da neredeyse hava alacak kadar nefes alacak yerleri kalmamış arkadaşlar. Şu pencereler olduğu gibi tozla örülmüş. Şimdi ben bunu balkonda hava ile bir güzel temizleyeceğim arkadaşlar. Getireceğim, yerine takacağım. Dediğim gibi başkasına ait olan e, cihazları pek suyla yıkamak istemiyorum. Sıkıntı yaratabilir çünkü. Ne olur ne olmaz. Ama kendime ait olduğu zaman hiç affetmiyorum. Kesinlikle suyla yıkadıktan sonra güzel bir şekilde kuruladığınız zaman kesinlikle bir şey olmuyor ama riske de atmak istemiyorum doğrusu. Islak mendil, fazla ıslak olmasın. Şöyle hafif sıkalım. Şuradaki çip ve işlemcimizin üzerindeki eski termal macunun atıklarından kurtaralım. Bunlar çok kurumuş olabilir, böyle kömürlenmiş olduğu zaman zor çıkacaktır. Kesinlikle burada spatula, herhangi bir metal malzeme kullanmayalım. Sabırlı bir şekilde şöyle nemli bezle falan e, fırça ile, fırça tarzı şeylerle temizleyelim. Kesinlikle dediğim gibi böyle spatulaymış, tornavidaymış buralara temas ettirmemeye çalışalım. Bildiğiniz gibi temizlik yaptığım bütün cihazların RAM'lerini de söküp Şu arayüz kısımlarını, bilgisayarımızın anakarta takılan şu parlak kısımları şu anda e, tam fark ediyor musunuz bilmiyorum ama oksitlenmiş. Bunları da silgiyle siliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Böyle bir okul silgisiyle, çocukların kullandığı silgiyle şuradaki dirençleri falan koparmadan bu kısımları güzel bir şekilde siliyoruz. Şu anda ben fark ediyorum. Bayağı bir fabrikadan yeni çıkmış gibi oldu. Bu tarafını da aynı şekilde siliyoruz. Kuru bir yumuşak bezle de silmekte fayda var. Evet. Islak mendille sildikten sonra şöyle kuru bir bezle de silmekte fayda var. Şimdi bir de termal macununu yapalım. Bunları ben temizledim. Çiçek gibi oldu. Buraya da dediğim gibi işlem bittikten sonra şu bakır kısımlara, işlemcinin üzerine gelecek kısımlara ellerimizi sürmeyelim. İşlemci ve ekran kartı çipi üzerine bir miktar termal macun uyguluyoruz. Fanlarımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çiçek gibi oldu. Temizledik. Şimdi yerleştirebiliriz fanlarımızı yerine. Evet, işlemci bloğumuzu yerleştiriyoruz. Bunu fazla böyle o yana bu yana canlatmayalım. Şöyle bir iki kere üzerine bastırdığımız zaman aşağıdaki termal macun yerine oturacaktır. Daha sonra vidalarını atıp işlemi bitiriyoruz. Şu fanların kablolarını takmayı unutmuyoruz kesinlikle. Burada vidaların kesinlikle gevşek olmaması lazım. Çünkü çok hayati bir öneme sahip buradaki bu bloklar. İşlemcimizi ve e, ekran kartı çipimizi soğutuyor bunlar çünkü. Fanlarımızı da e, dediğim gibi şu özellikle baca kısımları, çıkış kısımları çok kirleniyor. Bunları en az iki yılda bir temizletmekte fayda var. Şimdi şu üst kısımlarını da bantlayalım ve işlemimizi bitirelim. Şimdi kapatmadan önce bir açalım bilgisayarımızı. Fanların dönme şekline de bir bakalım nasıl dönüyor. Evet, fanlarımız dönüyor arkadaşlar. Sıkıntı gözükmüyor. Gördüğünüz gibi ikisi de düzgün bir şekilde. Buradan bana hava geldiğini hissediyorum yani. İkisi de dönüyor arkadaşlar. Sorun yok.
Evet. Şimdi kasamızı toparlayabiliriz. Böylelikle bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bilgisayarımızı e, söktük, temizledik. Böyle bir temizlik yapmaya kalktı, kalkıştığınız zaman kesinlikle termal macun edinmeden bu işe başlamayın. Yani e, fanı temizlediğimiz zaman mutlaka termal macunu da yenilemekte fayda var. Öbür türlü yüzde elli işe yarayacaktır. Ama termal macun artı toz temizliği yaptığınız zaman yüzde yüz performansınız artacaktır. Isınız düşecektir tabii dolayısıyla. Bir dahaki videoda ne yaparız bilmiyorum ama bilgi paylaştıkça güzeldir. Serüvenine katılabilmek için burada izlediğimiz videoları paylaşarak, beğenerek bu serüvene siz de ortak olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşana kadar herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.